C H P'nin emekli aylıkları arasındaki maaş adaletsizliklerinin giderilmesine dair verdiği intibak düzenlemesine ilişkin verdiği kanun teklifi, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşüldü. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik yapılmasını ve aylık bağlama oranının yüzde yetmişe çıkarılmasını öngören kanun teklifi kabul edilseydi, iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli olanlar arasındaki maaş farkları giderilmiş olacaktı. Toplumun her kesimi gibi emeklilerin de mağdur olduğunu ifade eden Mehmet Tahtasız, şunları söyledi. Asgari ücret yılbaşında on yedi bin lira olarak açıklandı. altı ayda yüzde yirmi beş eridi, en düşük emekli maaşının alım gücü kalmadı. Temmuz ayında asgari ücretliye, emekliye ve diğer çalışanlara gerçek enflasyon oranında zam yapın. Kasada para yok bahanesine sığınmayın. Para yoksa sarayın ve bürokrasinin harcamalarını kısmanız, itibardan biraz tasarruf etmeniz yeterli. Muhalefet tarafından hazırlanan kanun tekliflerinin içeriğine bakılmaksızın reddedildiğini ifade eden Tahtasız, emeklinin, asgari ücretlinin, çiftçinin feryadına kulak verin. Halkımızı ve emekliyi biraz olsun düşünüyorsanız, bizim emeklimiz için uzattığımız bu eli lütfen tutun. Getirmiş olduğumuz kanun teklifine elinizi vicdanınıza koyarak evet deyin ya da öneriyi siz getirin, biz bu öneriye evet demeye hazırız. Fitreye, zekta muhtaç ettiğiniz on altı milyon emeklimiz sizlerden bunu rica ediyor diye konuştu. Türkiye'de hayatın bir gecede on bin liraya yemek yiyenlerle bir ayda on bin lira ile geçinmeye çalışanlar arasında yaşandığını ifade eden Tahtasız, şöyle konuştu. Anayasanın altmış birinci maddesi, yaşlılar devletçe korunur diyor. Geçinemeyen emekliler çalışmak zorunda kaldığı için gençlerimiz iş bulamıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldiğinde en düşük emekli maaşıyla sekiz çeyrek altın alınıyorken, bu ay verilen emekli maaşıyla iki virgül beş çeyrek altın ancak alındı. C H P tarafından hazırlanan ve emekli maaşları arasındaki adaletsizliklerin giderilmesine yönelik intibak düzenlemesiyle ilgili kanun teklifi, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşüldü. Bu teklif, beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik yapılarak aylık bağlama oranının yüzde yetmişe çıkarılmasını öngörüyordu. Teklifin kabul edilmesi durumunda, iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli olanlar arasındaki maaş farkları giderilmiş olacaktı. C H P Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız, teklifin görüşülmesi sırasında emeklilerin yaşadığı mağduriyetlere dikkat çekti. Tahtasız, şunları söyledi. Asgari ücret ve enflasyon. Asgari ücret yılbaşında on yedi bin lira olarak açıklandı. altı ayda yüzde yirmi beş eridi, en düşük emekli maaşının alım gücü kalmadı. Temmuz ayında asgari ücretliye, emekliye ve diğer çalışanlara gerçek enflasyon oranında zam yapın. Kasada para yok bahanesine sığınmayın. Para yoksa sarayın ve bürokrasinin harcamalarını kısmanız, itibardan biraz tasarruf etmeniz yeterli.
Kanun tekliflerinin reddedilmesi, muhalefet tarafından hazırlanan kanun tekliflerinin içeriğine bakılmaksızın reddediliyor. Emeklinin, asgari ücretlinin, çiftçinin feryadına kulak verin. Halkımızı ve emekliyi biraz olsun düşünüyorsanız, bizim emeklimiz için uzattığımız bu eli lütfen tutun. Getirmiş olduğumuz kanun teklifine elinizi vicdanınıza koyarak evet deyin ya da öneriyi siz getirin, biz bu öneriye evet demeye hazırız. Fitreye, zekta muhtaç ettiğiniz on altı milyon emeklimiz sizlerden bunu rica ediyor. Yaşam koşulları ve gençlerin işsizlik sorunu. Türkiye'de hayat bir gecede on bin liraya yemek yiyenlerle, bir ayda on bin lira ile geçinmeye çalışanlar arasında yaşanıyor. Anayasanın altmış birinci maddesi, yaşlılar devletçe korunur diyor. Geçinemeyen emekliler çalışmak zorunda kaldığı için gençlerimiz iş bulamıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldiğinde en düşük emekli maaşıyla sekiz çeyrek altın alınıyorken, bu ay verilen emekli maaşıyla iki virgül beş çeyrek altın ancak alındı. Emeklilerin maaş adaletsizliklerini gidermeye yönelik intibak yasası ve Temmuz ayında yapılacak zamların, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmeyi hedeflediği belirtiliyor. Temmuz ayında en düşük emekli maaşının on iki bin beş yüz T L'ye çıkarılması planlanıyor. Bu düzenlemeler, hayat pahalılığı ve enflasyon karşısında emeklilerin daha hakkaniyetli maaşlar almasını amaçlıyor. S G K uzmanı İsmail Sevinç, bombayı patlattı. Milyonlarca emekli yeni yıla girilmesiyle beraber yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında maaş zammı aldı. Taban emekli maaşı da yedi bin beş yüz T L'den on bin T L'ye yükseltildi. Açlık sınırının on altı bin T L'nin üstüne çıkmasıyla ve gündelik hayatta hissedilen alım gücünün düşüşüyle beraber emekliler için yapılan maaş zammı yetersiz kaldı. Temmuz iki bin yirmi dört için altı aylık enflasyon farkına ek olarak refah payı eklemesiyle maaş zamlarının emekli için iyileştirici olması beklenirken bu yöndeki umutlar tükendi. İntibak zammıyla birlikte emekliler için maaşlarda iyileştirme bekleniyor. S G K uzmanı İsmail Sevinç, emeklilerin taleplerini ele alarak intibak yasasına dair açıklamalarda bulundu. S G K uzmanı Sevinç, intibak yasasına dair emekliler için intibak yasasına dair çalışmalardaki teknik kapasite arttırılmalı. Bürokrasiyi bu tür çalışmaların sonuçlandırılması için güçlendirmek gerekiyor ifadelerine yer verdi. İntibak yasasına dair çalışmaların iki bin yirmi altı yılına kadar sonuçlandırılması bekleniyor. İntibak yasasıyla birlikte başta iki bin öncesi emeklilik haklarını alan vatandaşlar, güncel şartlar altında emekli maaşlarının iyileştirilmesi olanağından yararlanabilecek. İntibak zammıyla birlikte emekliler için maaşlarda yapılacak iyileştirmenin, bugünkü hesaplamalara göre S G K uzmanı Özgür Erdursun ise en az sekiz bin beş yüz Türk Lirası olacağını söylüyor. Daha adil bir maaş yapısının intibak yasasının gelmesiyle sağlanacağı belirtiliyor. S G K uzmanı İsmail Sevinç'in yaptığı açıklamalara göre, iki bin yirmi dört yılı itibarıyla emeklilere yapılan maaş zammı ve intibak yasası ile ilgili son gelişmeler şu şekilde. Açlık sınırı ve alım gücü. Açlık sınırının on altı bin T L'nin üzerine çıkması ve gündelik hayatın pahalılığı, mevcut maaş artışlarının yetersiz kaldığını gösteriyor. Bu durum, emeklilerin yaşam standartlarını etkileyen bir sorun haline geldi. İntibak yasası. İntibak yasası, emekli maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermek ve daha adil bir maaş yapısı sağlamak amacıyla öngörülüyor. Bu düzenleme, özellikle iki bin öncesi emeklilik haklarına sahip vatandaşların maaşlarını güncel şartlar altında iyileştirmeyi hedefliyor. Teknik kapasite ve bürokrasiyi güçlendirme, S G K uzmanı İsmail Sevinç, intibak yasasına dair teknik kapasitenin artırılması ve bürokrasinin güçlendirilmesi gerektiğini vurguladı. İntibak yasasının iki bin yirmi altı yılına kadar sonuçlandırılması bekleniyor. İyileştirme beklentisi. S G K uzmanı Özgür Erdursun, intibak yasası kapsamında yapılacak maaş iyileştirmenin en az sekiz bin beş yüz Türk Lirası olacağını belirtti. Bu düzenlemenin daha adil bir maaş yapısı sağlayacağı belirtiliyor. Enflasyon ve refah payı. Temmuz iki bin yirmi dörtte emeklilere yapılacak zammın, altı aylık enflasyon farkına ek olarak refah payı da içereceği öngörülüyor. Ancak mevcut düzenlemelerin emeklilerin umutlarını ne kadar karşılayacağı konusunda belirsizlikler bulunuyor. Sonuç olarak, emekliler için yapılan maaş artışları ve intibak yasası üzerine çalışmalar, maaşların adil bir şekilde düzenlenmesini ve yaşam standartlarının iyileştirilmesini amaçlıyor. Ancak, mevcut düzenlemelerin yetersiz olduğunu düşünen emekliler için bu sürecin ne kadar etkili olacağı merakla bekleniyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisine verilecek enflasyon zammı netleşti. Emeklilere yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç artış yapıldı. Memur ve memur emeklisi için ise Temmuz ayında altı aylık enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı ile beraber yüzde on dokuz nokta otuz bir zam oranı çıktı. Kök maaş sorunu nedeniyle emekliye ilave zam çalışmaları ise devam ediyor. sekiz bin Türk Lirası altı maaş alanlar en düşük emekli maaşı aldığı için en düşük emekli maaşının artırılması gündemde. Gelen son haberlere göre en düşük emekli maaşı zammı için hazırlıklar başladı. on bin Türk Lirası olan en düşük emekli maaşının on iki bin beş yüz T L'ye çıkarılması öngörülüyor. AK Parti kurmayları şu anda çalışmalarına devam ediyor. Önümüzdeki günlerde çalışmaların tamamlanması ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulması öngörülüyor. Zam güncellemesi için milyonlarca emeklinin gözü kulağı hükümete çevrildi. Emekliye ilave zam yapılacak mı tartışmaları sürerken S G K uzmanı Özgür Erdursun ise canlı yayında emeklileri heyecanlandıran bir açıklamada bulundu. Emekliye intibak yasası geliyor. iki bin sonrası emekliler için hazırlıklar başladı. Özgür Erdursun açıklamasında emeklilerin şu anda hükümete ciddi bir tepki gösterdiğini belirterek bu sorunun sadece intibak yasası ile çözülebileceğini söyledi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında hükümetin emeklilere intibak zammı verdiğini hatırlatan Özgür Erdursun, şimdi de iki bin sonrası emekli olanlar için bu düzenlemenin çok büyük önem taşıdığını ifade etti. S G K uzmanı Özgür Erdursun'un canlı yayında yaptığı açıklamaya göre intibak yasası için hazırlıklar devam ediyor. Ancak henüz verilen kesin bir tarih bulunmuyor. Hükümetin enflasyonun iyice düşmesini beklemesi ve ardından intibak zammı için karar alması bekleniyor. Peki intibak yasası T B M M'de kabul edilirse emekli intibak zammı kimlere gelecek? İntibak zammı, emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin ortadan kaldırılması için yapılıyor. Şu anda da Türkiye'de iki bin yılından önce emekli olanlar ve iki bin yılından sonra emekli olanlar arasında ciddi bir adaletsizlik bulunuyor. O sebeple intibak yasası iki bin yılı sonrası emeklileri kapsayacak. İntibak zammı miktarı ile ilgili ise şu anda bir açıklama yapılmadı.